Merhaba ben <laughs> diğer videoyu bitirdiğim an ikinciyi çekiyorum şu an. Merhaba ben Aydın. Yine bir video ile birlikteyiz. Bugün Nurdisina'nın paylaştığı bir videoya tepki vereceğiz. Şimdi bilmiyorum, videoyu açacağım, izleyeceğiz beraber, tamam mı? Hemen başlıyorum.
Oyunu sıradan basit bir korku oyunu zannediyordum zırtolar, sonunda beni ağlatacağını ve aslında bu kadar ciddi bir konusu olduğunu bilmiyordum. O yüzden duygusal açıdan etkilenebilecek izleyicilerime uyarı geçiyorum. Ayrıca bunu bana öneren herkesin ta.
Mm, yeah, baby you wind me
Ta.
Beş paracık oyna.
up.
Oyna. Oyna.
Took me for a ride, yeah, yeah.
Beş paracık oyna. Nurdi.
Baby you wind me up the wall, bitch.
Abla oyna. Oyna sana. Beş paracık.
Senin sorunun ne? Senin...
Beş paracık. Ah. Seni sürtük.
No.
Wow. Senin
<laughs> Bu sabah Şila'yla biz.
Açalım bakalım oyunu. Bu kahrolası oyuna bir dolar verdim yani. Oh.
What the fuck? Hiç, hiç sevmem korku oyunlarını.
Şöyle bir ötede dur canım.
Hmm, kesinlikle.
Olacak iş değil sürtük. yirmi birinci yüzyıldayız. Evet evet biliyorum, gel aşkım.
<laughs>
<laughs> Gel Nurdi, çok aşağılıksın. Ha, tamam.
Oynayalım bakalım şu oyunu.
Ah, Tanrım, bu korkunç müzik de ne? Vay ananı. Ee, hanımefendi.
Merhaba.
Hanımefendi. Ah, tahminlerime göre iyi değilsiniz. Anne eve yine mi geç geldi? Oh, bu bizim annemiz. Oğlum isim verdi meşguldüm. Ama bugün benim doğum günüm. Aa, tabii biliyorum. O zaman hediyem nerede? Verete hediye almadın değil mi lan? Aşağılık karı. Aa, daha önce hiç Bay Kızıl Surat'ı duydun mu evladım? O uslu çocuklara hediye bırakır. Yatağına gidersen sana da bırakacak.
Ay.
Ben senin gibi bin tane yalancı tokatlamışımdır ucube. Hediyeyi nakit istiyorum. Eğer hediyeni almak istiyorsan hemen git ve uyu. Aptal velet seni gerizekalı. Oh, oh! Has?
Sen yine çocuğumu kandırıyorsun.
<laughs>
Bu eve kaçıncı geç gelişin?
Çalışıyordum ve vardiyam geç bitti.
Sen benim bir aptal olduğumu mu düşünüyorsun?
Kadın çalıştığını söylüyor. Duymuyor musun zırto?
Sen odana dön küçük pislik.
Abi bu ne?
Ne? Kendi çocuğuyla mı böyle konuşuyor? Sonra Nurdi neden on sekiz olur olmaz evden kaçıp YouTuber oluyor?
<laughs> Ay <laughs> bir ışık açın, bu ne amına kodumun evi kalan zifiri karanlık.
Ben senden ayrılmak istediğim zaman ilk başlarda muskayı yapan kimdi?
Oh, odaya bak. <laughs> Oda aynı Feriha'nın odası.
Ben şimdiden korkmaya başladım.
Ev gibi değil ki burası, inan çok soğuk.
Fakir kor. Aynen. Ay.
Sus. Ah. Ah, Tanrım, benim bile uykum geldi.
<laughs> Bir şey çıkacak.
Oh! Kim var orada?
Geliyor.
Silah, bıçak.
Muz.
Muzu al ve kaç velet.
Muzu al. Babası değil bu.
Good morning. Yes. I love you.
Kızıl sakal mıydı? Ay o ne ya? Hayır.
Ede göster kendini. Ha? Bana bak lan.
Evet parçası.
Şimdi ben sana yapacağımı bilirim. Nurdi'nin odasına izinsiz girmek. Mother... Hı? Aç lan! Gücü çocuğa mı yetiyor? İthali. Açamıyor. Oh.
Aa, hediye bırakmış.
Ew! Aa! Yoksa bu Bay Kızıl Surat'ın bir hediyesi mi? Yok artık.
Evet, boku yedin.
Hayır, çöpe at şunu salak.
Boku yedin.
O lanetli gerizekalı velet. Ne haber? Ben Ron. Konuşma, konuşma aptal.
Konuşuyor mu?
Ne? Konuşabiliyor musun sen? Tabii ki, çünkü ben sihirle yaratıldım.
Kara büyü.
Adın ve görünüşün bile benimle aynı.
Kan büyüsü.
Ama boynun biraz gevşemiş gibi görünüyor. Çekil çarpımı sorun değil.
<laughs> Çünkü çarpılmış.
Ustam bazen hatalar yapar. Hatta bu diğer oyuncak bebeklere kıyasla küçük bir kusur. Benimle bir şeyler oynamak ister misin?
Harika fikir. Sen makineye gir, ben tuşa basayım.
<chuckles>
Acıktım. Hadi yemek yiyelim. Tamam, hadi salçalı ekmek yiyelim. Çünkü, <laughs> çünkü bu fakir evden başka bir şey çıkacağına inanmıyorum. Hmm.
Ay çok kötü oldum ben ya.
Bu kağıdı gecenin saat birinde okuyorsun değil mi uykucu? En sevdiğin yemeği hazırladım. Ayrıca son zamanlarda yemek yemeyi ihmal ediyorsun. Biliyorsun ki evde pek vakit geçiremiyorum. Bu yüzden lütfen kendine dikkat et ve beni endişelendirme. Ve ilaçlarını almayı unutma.
A! Ne hastalığı var acaba?
Şimdi anladım. Bizim velet akıl hastası.
Hayır.
Gel bakayım kız. Yemek vakti zıttı.
Ben kayınbabama bir yemek götüreyim. Kapıyı açın.
Bana bak kız, yerinde dur ha.
<laughs>
Kahvelerim taze dur. Hadi bakalım babysi. En sevdiğin yemek bu mu? Sana birkaç sihir gösterisi yapmamı ister misin? Bana bunlarla gel tatlım. iPhone on altı Pro Max bir terabayt. Ha?
Siktir. Patlayacak mı?
Wingardium Leviosa.
Leviosa.
Seni vitaminsiz küçük osuruk.
Ay.
Aklımı aldın. Eyvah şişe, babam beni mahvedecek. Baban mı? Onun hakkında endişelenme. Ustam babanı uzak bir yere götürdü. Aa.
Hassiktir.
Şey, sana bir liste versem onları da alabilir miyim?
Hayır.
Tamam, olsun. Ne dedin sen? O velet az önce hayatında ilk defa iyi bir şey yaptı. Valla babamız kediye bebeğim. O kadar piri.
Period. Baban nerede? Yok. Hih.
Babam nerede? Dediğim gibi ustam babanı uzak bir yere götürdü. Neden? Çünkü baban kötü biri. Hey bir saniye. Çocuğu korumaya mı çalışıyor? Sana sürekli vuruyor ve bağırıyor. Aa, hayır. Böyle ebeveynler senin gibi çocukları korumak için ustam tarafından uzağa götürülür. Ya hayır. Çocuğun psikolojisini bozmuşlar. Erkeklere ölüm. Ama bu kadarı çok fazla. Babam bunu hak etmiyor. O kötü biri Ron. Hayır değil. Lütfen babamın gitmesine izin verme. Yalvarıyorum. Pekala. Kısa yol senin gardırobunun içinde. Hmm.
Korkuyorum.
Uf! Tamam, diğer dolap açılıyor. İlk önce bir frekans seçmen gerekiyor. Tamam.
D J Ferdi Özkan, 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 Özkan.
<laughs>
Gitmen gereken yer burası değil. Bir daha dene. Tamam, tamam, tamam. Çalışsana kız. Oo, işte huzurlu sesler. Ay!
Ay!
Ay! Ay senin tipini...
<laughs>
Ay yani şey canım. Biz sana nemlendirici sürmedik mi bir tane? <laughs> Hadi git, hadi git aşkım. Yolumdan çekil. At. Seni floresan lambası kırıklık. Tık. Kendini korkunç sanıyorsun, ha? <clears throat> İşte başardın. Hadi içeri gir. <clears throat> Teşekkürler tatlım. Burası da neresi? Bu bir kedi mi?
Evden beter amına koyayım.
Merhabalar.
Aa, Ruslar <laughs> Ruslar vibe'ı vermedi mi şu, şu an size?
Babamı arıyorum. Babanı tanımla. Ya, sivilceye benziyor. Burada bir sürü Bruce var. Bahsettiğim Bruce iyi bir Bruce mu? Babam sinirli birisi.
Öldü mü çocuk?
Ha, hayır hayır çekil bakayım Ferit. Kalp Tompier'den yapılma çırpı bacaklı ve o teknoloji tasarım ödevime benziyor. Kedi hanım. O kötü bir Bruce yani. Evet teşekkürler. Bazen bana vurur ve tokat da atar. Oh. O de... Oh. Um, uh, yani ben halledeceğim tatlım. Kuzey bak boyun benim üstüme gelirse ağlarım ha. What the f is this?
Ne?
Siz de kimsiniz? Aynı senin gibi ailesini bulmaya çalışan çocuklarız. Bu oyun gittikçe tuhaf bir hale almaya başladı. Bu...
Abi mezar ya.
Bu velet... <laughs> Bu veletler burada ne yapıyor?
Ay.
İşte orada. Öldür onu. Hadi pislik. Oh hey. Onun zaten... Onu zaten içinden geçmişler.
Lütfen beni cezalandırmayı bırak.
Daha bir şey yapmadık.
Lütfen beni cezalandırmayı bırak.
O, o sana ne yaptı? Baba eve dönelim. Yoksa Bay Kızıl Surat ikimizi de götürecek.
Lütfen beni cezalandırmayı.
Kendine gel be adam. Şurada bir tuş gibi.
Ne?
Büyü mü? Büyü ne alaka pek anlamadım.
Hı.
Geri mi döndük?
Abla boynun kırıldı. Abla kırıldı boynun.
Ah, elbette biliyorum. Bu türlü halüsinasyonları ilk görüşün değil. Her seferinde farklı bir hikaye anlatıyorsun ama her hikayenin ortak noktası o aptal bebek arkadaşın. Yatağına geçmen gerekiyor canım. <laughs> Siz bu velete inanmamaya devam edin bakalım. O kızıl kafalı şişman ucube hepinizin kıçını tahtalı köye yollayacak.
Nasıl?
Oh.
Amca sal bizi.
Bu korkunç bile değildi. Oğlum, oğlum, oğlum iyi misin?
Biz ne atlattık? Biz ne atlattık?
Ay çok zor bir şeydi.
Sorun yok, yarın evde kalıp seninle ilgileneceğim. Şükürler olsun.
Baba nerede?
Anne? Of, yine bana verdiğin sözü tutmadın. Şaşırdın mı? Hayır, Türkiye'de klasik bir aileye hoş geldin velet. Bizim Kürtler ikinci sınıftan beri bana bisiklet alıyor ve tahmin et şimdi kim bisiklet boyunda? Ben. Büyüyünce ablan gibi bir kraliçe olacaksın ve böyle şeyleri kafana takmayacaksın. İnan ki hiç takmıyorum, hem de hiç.
<laughs>
Ha? Oh!
Ay!
Oh!
Bebek dayak yemiş.
Ne oldu sana?
Kızıl surata götürdü diye.
Ustam beni fena dövdü Ron.
Evet.
Dün olanlar hoşuna gitmedi. Bu arada anneni de götürdü. Ne?
<gasps>
Kızı, kızı halüsinasyon görüyor.
Büyü kartını oynayacak.
Uy. Bunu babamın hapishanesinde buldum. Onu yenmemize yardımcı olabilir. Acele et de gardıroba girip annenin nerede tutulduğunu öğren. Tamamdır bebeğim.
Zurna sevdalısı genç kız çareyi dolaba girmekte buldu. Kapıyı kapatıp içeride çalmaya başladı.
<laughs> Ay.
Burası daha önce geldiğimiz yer değil mi? Bu veletler neden saklanıyor?
Acaba neden?
Büyüyü hızlıca buraya fırlat ve kaç Ron. Aa, veletin annesi değil mi bu?
<clears throat>
Ah. Çekil kız. Çekil bakayım sen.
Aha. Okey kaç Nudi kaç. Koş Velet. Annemizi kurtardık. Artık özgürsünüz. Oh.
Başka biriyle ilişki yaşıyorsun değil mi?
Sana işimle meşgulüm dedim.
Yalancı! Bu yuvayı başka bir adam için ihmal ettin. Oğluna yalan söylemeye utanmıyor musun?
Peki ya sen? Benden daha iyi olduğunu mu sanıyorsun? Tüm gün evde yatıp beni sömürüyorsun. Ben her türlü çocuğumu desteklemek için eve para getiriyorum.
Bir kelime daha edersen...
Senden boşanıyorum. Birimizin bu evden ayrılması gerekecek. Yarın burada olursan oğlumu alıp gideceğim. Hey! İyi de ben sizi kurtardım.
Adamın kaşları niye aşağıda? Kafası mı ters?
Uh-oh. Bunun olmasına izin vermeyeceğim. O zaman git de çalış. <laughs> Tamam. Şimdi gitme. Nereye gidiyor bu? Bu nereye gittiğini sanıyor böyle? Tüm erkekler aynısınız.
Ay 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 ay.
Ha? Bu... Bu biziz.
<gasps>
Hayır, hayır. Çok üzgünüm Ron. Sanırım artık gardırobunu açabilirsin.
Hep biliyordun aslında Ron.
Çünkü ben senin bilen tarafınım. Benim seni gerçekliğe yönlendirmek için bir yol bulmam lazımdı. Gördüklerim bu yüzdendi. Çok denedim bu gerçeği. Olabildiğince kolay kabullenmen için birçok yol denedim. Olanları reddetmeye ve görmezden gelmeye çalıştın. Sonrasında da baban ve kendin hakkında daha iyi hissedebilmek için kafanda hikayeler uydurdun. Her seferinde sana hatırlatmayı denedim. Ama her başarısız olduğunda aynı noktaya döndük. Yani babanın seni öldürdüğü geceye, babandan bahsedecek olursak. Ucuz bir otel odasında saklanıyor. Ve evet Ron, annen eve geç saatlerde geliyor.
Demek o yüzden dolabı açamıyor. Bak. Ananı.
İyi, bayağı kötüymüş oyun.
Baba. Baba. Bak kırmızı surat diye babası. Onu öyle hayal etmiş, kabul etmemek için.
Kocanızın nerede saklandığına dair bir fikriniz var mı? Az önce bir şey düşürdünüz hanımefendi.
Büyüyü hızlıca buraya fırlat ve kaç Ron. Aa, Velet'in annesi değil mi bu?
Bu sahne oydu.
Ha!
Suçlu baba otel odasında yakalandı.
Of.
Ve <laughs> düşmanlarıma zayıf noktalarımı gösterdim. Girl, girl, I was crying girl. <laughs> Ne diyebilirim ki? Fondötenim. Merhaba. Ben videoyu kapatmadan önce araya giren Zırtek Nurdi. Sorunlu ailelere katlanmak zorunda kalmış ya da benim gibi sorunlu ailelerde büyümek zorunda kalmış ve kendini yalnız hisseden herkese yalnız olmadığınızı hatırlatmak istiyorum. Belki de ben şanslıydım ama şanslı olmayan çocuklar da kesinlikle var. Bunların hayatın gerçekleri olduğunu ve konuşmamız gerektiğini biliyorum. Berbat bir toplumda yaşadığımızı düşünüyorum ve bu konuda en önemli şey destek almak. Ben uzman ya da çok bilmiş değilim ama bir kişi bile görürse fayda edebilir. Şiddeti nerede ne şekilde görürseniz görün, susmayın. Kurumlara anlatın, profesyonellere anlatın. Küçükseniz büyüklerinize anlatın ve en önemlisi birbirimize anlatalım. Bir de hiç arkadaşınız yoksa beni öyle hissedebilirsiniz, tamam mı? Bunu da söylüyorum, hadi neyse kız bağla utan.
Ya mahvetti gerçekten, oyun çok fenaymış. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Şimdi ben gidiyorum. Eğer editini yetiştirebilirsem bir tanesini bu akşam yayınlayacağım. Uzun aradan sonra. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız böyle bir beğeni falan, yorum çok güzel olur. Ama yine de siz bilirsiniz tabii ki. Bay bay.